Evet, sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, on birinci sınıf K T S Biyoloji sınavında çıkan sorularımızı beraber çözelim istedim. Ee, birinci sorumuz destek hareket sistemi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız sınıfta işlemiştik K-, e, Huxley'in kayan iplikler hipotezi konusunda. Arkadaşlar Z çizgileri birbirine yaklaşıyordu kasılma sırasında. H bandı daralıyordu, I bandı daralıyordu. Ama A bandının boyu değişmez demiştik. Çok klasik bir soru. Sınıfta da söylemiştim zaten size. Bir kasın kasılma ve gevşeme süresinde arkadaşlar kısımlarının hangilerinin boyu değişmez diyor dikkat ederseniz. A bandının boyu değişmez arkadaşlar. Yani cevabımız yalnız üç. Eminim hepiniz doğru yapmışsınızdır bu soruyu. Peki ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki Aslı'nın yukarıdaki davranışlarından merkezi sinir sisteminin yönetiminde gerçekleşenler aşağıdakilerin hangisinde tam olarak verilmiştir diyor. Şimdi ne yapmış? Babası Aslı'ya gazete getirmesini söyledikten sonra Aslı okumakta olduğu kitabı bırak, bırakmış, ayağa kalkmış, gazeteyi yerinden almış ve babasına götürmüş. Dikkat ettiyseniz bu olayların hepsi istemli gerçekleşen hareketler ve beynin kontrolüne gerçekleşen olaylar. Dolayısıyla bunların hepsi merkezi sinir sisteminin yönetiminde gerçekleşmiştir diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz E seçeneği diyoruz. Evet, üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Besinlerin fiziksel faktörlerle daha küçük parçalara ayrılmasına mekanik sindirim denir. Mekanik sindirim e, avant-, avantajlarından hangilerini sağlar demiş. Şimdi mekanik sindirim biliyorsunuz besinlerin yüzey alanını genişletmek amacıyla yapılan besinleri fiziksel olarak daha küçük parçalara ayırma olayıydı. Ağızda dişlerle gerçekleşiyordu. Mide ve ince bağırsakta düz kaslar yardımıyla oluyordu. Arkadaşlar mekanik sindirim kimyasal sindirim sürecinin daha hızlı tamamlanmasını sağlar. Yani fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrıldığı için besin kimyasal sindirim daha kolay olur. Yani bir mutlaka doğru. Besinlerin doğrudan emilebilecek küçük yapılara dönüştürmesi. Hayır, doğrudan emilebilecek küçük yapılara dönüştürmez. Bu olmaz. E, kimyasal sindirimde, e, doğrudan emilebilecek hale gelir arkadaşlar. Sindirim sürecinde daha az sayıda enzimi kullanılır. Şimdi her enzimin, e, etki ettiği madde farklı arkadaşlar. Yani, e, bir besinin sindirimde birçok sayıda enzim kullanılır veya kullanılmaz diyemeyiz. Her enzimler substratına özgü olduğu için bunu da söyleyemeyiz. Yani sindirim sürecinde daha az sayıda enzim kullanılır ya da daha çok sayıda enzim kullanılır gibi bir ifade kullanamayız. Bu da olmaz. O yüzden cevabımız arkadaşlar A seçeneği diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Yetişkin insan iskeleti iki yüz altı kemikten oluşur. İskelet, eksen iskeleti ve üyeler iskeleti olmak üzere iki ana bölüme ayrılır. Eksen iskeletine baş ve gövde iskeleti yer alır. İskelet kısımlarından birisi şekilde gösterilmiştir. Evet, şekilde verilen bize kısım arkadaşlar gövde kısmı gördüğümüz gibi. Gövdede bildiğiniz gibi otuz üç tane omur kemiği var. Düzensiz şekilsiz kemik, kaburga kemiklerimiz var bakın.
Tam şu kısımlarda kürek kemiklerimiz var. Sırt, omuz kısmı bakın. Ve boyuna desteklik sağlayan iki tane köprücük kemiğimiz var arkadaşlar. Bize soruda diyor ki bu iskelet kısımları kısmında kemik çeşitlerinden hangileri bulunur? Evet, köprücük kemiğimiz bakın burada var, doğru olur. Kürek kemiğimiz evet omuz kısmında var, evet şekilde. Göğüs kemiği göğsün tam ortasında, iman tahtası da deniyor. Yassı bir kemik, bu da var. Omur kemikleri sırtta otuz üç tane, bu da var. O zaman kemik çeşitlerinden hangileri bulunur? Hepsi bulunur. Cevabımız E seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam. Evet, geçiyoruz beşinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Sindirim sistemi ile ilgili bir soru. Sindirim kanalında meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi ince bağırsakta gerçekleşmez diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ince bağırsak besinlerin sindiriminin tamamlandığı ve emilimin gerçekleştiği bir yer bildiğimiz gibi. Sindirilmiş besin monomerlerin emilimi olur burada, evet doğru. Su minerallerin emilimi olur, evet doğru. Büyük moleküllü organik besinlerin monomerlerine ayrılması. Evet, tamamen burada besinler monomerlerine ayrılıyor. Mesela nişasta tamamen amino asite kadar dönüşüyor. Proteinler, pardon özür dilerim. Ee, mesela e, karbonhidrat tamamen glikoza kadar dönüşüyor. Ee, mesela proteinler tamamen amino asite kadar dönüşüyor. Monomer dediğimiz bu. Emilebilmesi için besinlerin monomerine ayrılması lazım ince bağırsakta. Bu da doğru. B ve K vitaminlerinin sentezlenmesi, bu olay kalın bağırsakta oluyor arkadaşlar. Bize zaten hangisi gerçekleşmez diyor. B, K vitaminlerin sentezlenmesi. Tabii ki bu organ ince bağırsak ya da kalın bağırsak arkadaşlar B, K vitamini sentezlemiyor. Ama burada yaşayan bazı mutualist bakteriler ne yapıyorlar? B ve K vitamini üretiyorlar. Dolayısıyla e, ince bağırsakta gerçekleşmiyor diyoruz B, K vitamini sentezlenmesi. Kalın bağırsakta yaşayan bazı bakteriler üretiyor. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar diyoruz. E, altıncı sorumuza bakıyoruz. Sağlıklı bir insanın midesinde proteinlerin sindirimi gerçekleşirken olaylarının meydana geliş sırası aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir? E, besinlerden arkadaşlar e, yani sindiriminin e, öğrenimi en zor olan protein sindirimi, öyle söyleyelim. Ee, ama burada kolay bir e, bize sıralama sorusu sormuş. Bir kere arkadaşlar midede başlıyor besin proteinlerin sindirimi. Tabii midenin çalışması için ilk önce mutlaka e, gastrin hormonu salgılanması lazım. Yani mideye besin girince işte besinin kokusunun alınmasıyla gastrin hormonu salgılanıyor ve mide çalışıyor arkadaşlar.
Yani ilk başta iki numaralı olayımız olması lazım. Bakıyoruz bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Şıkları eleyerek gidelim, daha kolay çözülür. Peki sonrasında gastrin hormonu salgılandıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Ona bakalım. Ee, proteinlerin pepsin enzimi etkisiyle peptonlara parçalanması demiş. Bu biraz daha sonra gerçekleşen bir olay. Pepsinojen enzimi hidroklorik asitle birleşerek aktifleşmesi mide öz. Peki ne oldu? Bakın arkadaşlar, ilk önce gastrin hormonu salgılandı. Sonrasında mide öz suyu salgılanıyor diyoruz arkadaşlar. Yani iki numaralı olaydan sonra dört numaralı olay gerçekleşiyor. Mide öz suyu salgılandı arkadaşlar. Pepsinojen enzimi inaktif enzim biliyorsunuz, hidroklorik asit bunu ne yapıyor? Pepsin haline dönüştürüyor, yani aktif haline dönüştürüyor. Sonrasında üç numaralı olay oluyor ve en son arkadaşlar proteinler pepsin enzimi etkisiyle ne oluyor? Daha küçük protein parçacıkları olan peptonlara dönüşüyor. Yani cevabımız B seçeneği diyoruz. Teşekkür ederim. Hepiniz eminim hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi çalışmalar diliyorum.